Sevgili gençler, dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde doğruda açılarla ilgili soru çalışması yapacağız. Üniversite sınavlarında TYT'de, DYS'de, ve ALES'te soru çıkma şansı yüksek olan bir konu. Dikkatlice takip edelim lütfen. Birinci sorumuzdan başlayalım. Bütünleri kendisinin 5 katı olan bir açının tümleri kaç derecedir diyor. Şimdi burada açının kendisi x olsun. Bütünlerine b dersek yani burası ne olacaktı? 5x olacak. 5 katı diyor. Bütünler demek sevgili gençler toplamları 180 derece demektir. Yani toplarsak 6x eşittir 180. Her iki tarafı 6'ya bölecek olursak x eşittir 30 derece. Tümleri diyor bak sevgili gençler, tümleri 90 derece demektir. 30 derece ile tümlerine de teta diyelim. 90 derece olacak. 90 derece. Buradan teta'mızın 60 derece olduğunu görürüz. Doğru cevabımız Denizli olur. İkinci soru, komşu ve tümler iki açının açıortayları arasındaki açı kaç derecedir diyor. Komşu ve tümler demek sevgili gençler. Şöyle 90 derece tümler. Bakın şu açı. Şurası şu A olsun. A, O, B. İki açımız var. Şuradan bunu da A, B. Şuraya da C diyelim. Bunların açıortayları arasındaki açıdan bahsediyor. Şöyle sevgili gençler. Açıortaylar arasındaki açıdan şunu açıortayını alıyorum. Şöyle. Şurayı da alıyorum. Yani şu açıyı soruyor bize. Bunlar açıortay olduğu için şöyle. Buraya A diyelim. Burası da A. Buraya da B diyelim. Buraya da B. Bu durumda ne oldu? 2 tane A artı 2 tane B eşittir 90 derece. Her iki tarafı 2'ye bölelim. A artı B eşittir 45 derece olur. Yani zaten bize şunu sormuştu. Cevabımız Bursa olur. Üçüncü sorumuza bakalım. Üçüncü sorumuzda kalem sorusu sevgili gençler. Bu üçünün toplamı 360 derece olacaktır. Yani alfa artı 150, 250 diyelim buna, toplamı eşittir 360 derece. Buradan alfamızın 110 derece olduğu ne yapar? Görülür. Doğru cevabımız Ceyhan'dır. Dördüncü sorumuz. Dördüncü sorumuzda yine bir kalem sorusu var. Verilenleri yerine yazalım. Bunlar birbirine paralelmiş. Şunlar birbirine paralel. Şu şekilde. 65 derece verilmiş. FBA şurası 65 derece. BCD 110 derece. Yani şurası da 110 derece. Sevgili gençler, alfa artı 65 derece eşittir 110 derecedir. Buradan alfamız ne çıkar?
45 derece çıkar. Doğru cevabımız Ceyhan olur. Beşinci sorumuz. Burada D1 ve D2 paralel olarak verilmiş. D1 ve D2 birbirine paralelse bakınız şunlar birbirine paralel. Yine burada şu açıyla şu açının toplamı ortadakini verecek. Dolayısıyla burası eşittir. Ne yapar? 4 alfa eksi 6 olur. Buradan sevgili gençler bu 3 alfa, bu böyleyse 3 alfa eşittir. 78 artı 6'dan 84 yapar. 84'ü 3'e bölelim. Alfa 3'e bölersek ne yapar? Şöyle 3'e bölelim hemen. 2 kere var. 6, 24'ü 3'e bölersek 8. Pardon. 20, 28 olur. Doğru cevabımız Ceyhan'dır. Altıncı sorumuz sevgili gençler. Ne bakınız hemen burada şu paralelliği kullanalım. Şuradan sevgili gençler şöyle bir paralel çekelim. Korkmayalım. Bunlar birbirine paralelmiş şöyle. Bunlar birbirine paralel. 160 ise şurası ne olur? 20 olur. Demek ki şurada Z kuralı var. Bakın şu açılar birbirine eşittir. X'te 20'yi toplamışız. 50 yapmış. X burada ne çıkar? X eşittir 30 derece olur. Doğru cevabımız Bursa'dır. Yedinci sorumuza bakalım. Yedinci sorumuza bakalım. Yedinci sorumuzda sevgili gençler ne diyor bize? Bakınız. Şunlar birbirine paralel verilmiş. 70 derece B. Bunlar eşit bakın. Şurası 70 dereceymiş. 70 derece. Şurası da 70 derece. Sevgili gençler Z kuralı var. Dikkat edelim buradan. Şu açıyla şu açı nedir? Birbirine eşittir. Dolayısıyla x eşittir 140 olup doğru cevabımız Edirne olur. Şekilde D1 ve D2 birbirine paraleldir. Paralellik gördüğümüz zaman Z kuralı aklımıza gelsin sevgili gençler. Verilenlere göre diyor x kaçtır diyor. Bakın burası 50 derece ise şurası da 50 derecedir. Dolayısıyla bunlar 25 derece olarak karşımıza çıkıyor. 25 derece. 25 şurası bakın 25 105 yapar. 105. Burası da sevgili gençler x ile 50'nin toplamına eşittir. Dolayısıyla x eşittir ne yapar buradan? 55 derece olup doğru cevabımız Denizli'dir.
9. sorumuza bakalım. 9. sorumuzda yine burada BA EF'ye paralel verilmiş. Yani şunlar birbirine paralel verilmiş sevgili gençler. Buradan şunu şöyle uzatalım. Bakın şöyle uzatalım. Şunu şöyle uzattığımızı düşünelim. Şurası 140 ise şurası 40 olur. Yani 40 derece. Şurası 132 ise bu açımızda ne yapar? 130 olursa 50. Burası da 48 yapar. 48 derece. Bir şöyle bakın. Bir üçgende bir şöyle üçgen oluştu. Şöyle bir üçgen oluştu. Şurası 40 derece. Şurası 48 derece. Bizim açımızda şurası bakın sevgili gençler A açımız. Bir dış açı kendine komşu olmayan iki iç açının toplamına eşittir. Dolayısıyla 40 ile 48 toplarsak A eşittir 88 derece olup doğru cevabımız Adana olur. 10. sorumuza bakalım. 10. sorumuzda sevgili gençler yine burada A, B, C, D'ye paralelmiş. Şunlar birbirine paralel olarak verilmiş. Buradan şöyle yapalım. Değişik bir çözüm yapalım. Şunu şu şekilde uzatalım. Şöyle uzattığımızı düşünelim. Şuraya da devam etsin şöyle. Bunu uzatmak demek şu Z kuralından 14'ü buraya taşımak demektir. 14 derece. Şurası da sevgili gençler bakın ne olur? 180'dir. Şunu 180 dereceden çıkaracak olursak 188 eksi x olur. Şalvar kuralını hatırlayalım. Şu açı, şu üçünün toplamı x'e eşit olacaktır. X eşittir. Toplayacak olursak bakın sevgili gençler x eşittir 188 eksi x artı 24 artı 14. Eksi x'i bu tarafa gönderecek olursak 2x eşittir 188 artı 38 olur. 2'ye bölelim. X 2'ye bölersek bunu 94. 94. 2'ye bölersek 19. 94 ile 19'u toplayacak olursak sevgili gençler ne yapar? 113 derece olur. Doğru cevabımız Ceyhan'dır. 11. sorumuza bakalım. Şekilde D1 ve D2 birbirine paralelmiş. Burada 2A 3B eşit diyor. C 60 derecedir diyor. Yani şuraya 60 derece olarak bize ne yapmış? Vermiş. Şunu şöyle şey yapalım sevgili gençler, uzatalım. Yani şurayı ne yapmış olduk biz? A olarak yapmışız. A dediğimiz değer, A eşittiğimiz dediğimiz değer 3K, B dediğimiz değer de 2K'dır. Yani şurası 2K, şurası ise 3K'dır. Şalvar kuralını düşünün. 3K ile 2K'nın toplamı 5K eşittir 60. Her iki tarafı 5'e bölecek olursak 12 olur. Buradan A dediğimiz değer eşittir 3K'dan 3 çarpı 12'den A eşittir 36 derece olup doğru cevabımız Denizli'dir. Bu çalışmamızın son sorusuna bakalım sevgili gençler. Dikkat edelim, paralellik var. O zaman Z kuralı aklımıza gelsin. 140 ise şurası nedir? 40 derecedir bütünler. 150 ise şurası ne olur? 30 olur. Bakın o zaman x artı 70 derece eşittir 180 dereceden x eşittir 110 derece olur. Doğru cevabımız Edirne'dir. Hepinize üstün başarılar diliyorum. Hoşça kalın. Esen kalın.